Duman, ne yapıyorsun oğlum? Günaydın, günaydın. Nasılsın? Nasılsın? Gel, gel, gel. Gel bakalım. Benek, sen nasılsın? Kazlar. Tamam, tamam. Kızmayın, kızmayın, kızmayın. Tamam. Kızlar günaydın. Horoz Bey, sana da günaydın. Hadi bakalım. Hadi bakalım, yumurta üretimine başlayın. Hadi bakalım. Dumi, tamam. Tamam Dumi, tamam oğlum, tamam. Tamam, mama vereceğim, tamam. Tamam, tamam. Köy olmayanlara, köyleri sevmeyenlere Allah yardım etsin.